Selamünaleyküm kıymetli takipçilerimiz, kanalımıza, mutfağımıza, evimize hoş geldiniz, sefalar getirdiniz sevgili dostlarım. Ne yapıyorsunuz, nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Allah'ım sağlıklar, iyilikler versin. Vallahi şöyle yaprak saracağım arkadaşlar ben. Takipçimden geldi bu yaprakta. Sevgili dostlarım, adımı söylemedi de ama çek YouTube'una dedi. Videona dedi, yaprak saracağım. Bugün evdeyim arkadaşlar. Mutlu huzurlu pazarlarınız olsun, iyi istirahatleriniz olsun, iyi günleriniz olsun, iyi işleriniz olsun. Kolay gelsin sizlere sevgili takipçilerim. Mutfağıma, kanalıma, evime hoş geldiniz. Yaprak saracağım. Şöyle pirinç yıkayayım, dökeyim şuraya arkadaşlar. Ondan sonra şu yeter herhalde azıcık. Az daha dökeyim. Tamam. Ondan sonra şöyle azıcık çerez tabağıma bulgur koydum arkadaşlar. Sıkı dursun. Bunu bir yıkayayım. İleğenimin içine diye dökeyim arkadaşlar. Sizler neler yapıyorsunuz, ne işler görüyorsunuz? Evde kaldın mı yemek telaşesi. Ondan sonra nişana gideceğim bir de bugün gidebilirsem Seyir Tepesi'ne. Komşunun kızının nişanı var bugün. İyi de dinen gün günümüze denk geldi arkadaşlar. Dinen gün günümüzde giderik işte. Görünür gelirik komşunun. Allah'ım hayırlı uğurlu eylesin, bir yastıkta kocatsın. Allah'ım ne muratları varsa versin. Arkadaşlar şöyle pirincimle bulgurumu yıkadım sevgili takipçilerim. Şöyle yıkadım bunları. Ondan sonra içine cık soğan soyacağım. Sevgili dostlarım. Çığdan yapıyorum arkadaşlar yaprağın içine. Ben hoşlanmıyorum pişirip de soğan kavurup da içine katmayı sevmiyorum. Sizler seviyorsunuz herhalde, ben bilmiyorum arkadaşlar. Ben sevmiyorum dostlarım. Dışı güzel, içi şeyde soğan da çürümüş. Abo. Şöyle soğanlarımı küçük küçük doğrayayım. Rahime teyzenize dedim, onun da bugün diyalizi yok evde. Dedim ben içi ayarlayayım, yaprağı ıslatayım dedim. Ondan sonra dedim içine dedim ıcık kuru dolmanayı katalım dedim. Bugün yaprak sarıyorum arkadaşlar. Nasip kısmet olursa pişirip yiyeceğim. Buyurun gelin yiyelim. Sohbetler, muhabbetler eşliğinde sizlerle arkadaşlar.
Soğanımı soyayım şöyle. Bu on pazar. Mesaimiz yok arkadaşlar. Sizler ne ordunuz, nasıl geçiyor pazar günleriniz? Evlerinizde istirahatlerinizi ne ettiniz? Kahvaltılarınızı ne yaptınız mı bacılarım? Kardeşlerim, Allah rahmet kardeşiniz bu pazar. Evlerimi tertemiz temizledim. Sabahından kalktım. Soba kovalarımı doldurdum arkadaşlar. Ondan sonra dedim ki nişana gitmeden de bir yemek telaşesini bitireyim. Ondan sonra pişkin dursun. Gelen olur, giden olur. Misafirin gelir, nişana uğrayan gelir belki arkadaşlar yanıma. Ondan sonra 3 tane soğanı bir soyun, bir de doğradım. 4 yeter. Kucucuk kucucuk kıyayım da şöyle kıymanın içinde iyi dursun. Koy soğanı vallahi bir başka oluyor. Yemeğe tatlandırıyor. Ondan sonra her şey iyi oluyor. Suranın başında yemesi iyi oluyor. Sevgili takipçilerim, valla koy soğanı bir başka oluyor. Mor soğanlara ne ben imrenmem, almam da. Bunu da bulamayınca mecbur zarlikte kalınca alınıyor arkadaşlar ama almamaya gayret ediyorum yani. Sevgili takipçilerim. İçime de şuradan kıyma neyi katacağım arkadaşlar. Rafet kardeşinizin yapamayacağı işler yok valla. Evde kalınca boş mu duruyor Rafet kardeşiniz? Pazarları gününde sarayım düdüklünün içine diye yaprağımı şöyle güzel fıkır fıkır kaynasın, pişsin. Ondan sonra arkadaşlar kıymamı neyi katayım içime ayarlayayım arkadaşlar. İç harcımı Rahime teyzenizin orada sararken sevgili takipçilerim, o soğan da zehirden acı. Nasıl da zehir gibiymiş. Sevgili dostlarım. Doğradık işte, bitti. İnci bana lazım şu kaşık.
Şu soğanı bir içine doldurayım. Lavabonun içinden. Heh. İşte bitti. Şimdi iç harçlarını ayarlayayım be. Arkadaşlar. Ellerimi ayaklarımı kurulayım. Şimdi sevgili takipçilerim. Şu biberden başlayayım. Şöyle şuradan bir biber atayım şöyle. Biberim tatlı. Şu biberi koyayım. Şuradan kaşığımla da bir karabiber tozu diyeyim şöyle. Nane atayım ıcık. Şuradan kıymasını da katayım. Arkadaşlar. Kıymasını da katayım. Kıymasız etsiz yemem ben yaprağı sarmayı arkadaşlar. Tamam, o kıymayı da koyduk içine. Dostlarım. Şöyle tuzunu da atayım. Biberimin ağzını örteyim. Şuradan salçamı da atayım. Salçamı da attım arkadaşlar. Bolca bir de sıvı yağ dökeyim. Şöyle yağlıca yiyelim. Yaprak yağlı olmazsa olmaz. Yumuşacık olacak. Öyle yağsız yaprak ne yemem ben vallahi. Böyle işte iç harcını da ayarladım. Sevgili dostlarım. Rafet kardeşinizi Rahime teyzenizin evinde görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın arkadaşlar. Rahime teyzenizin evinde görüşürüz sevgili dostlarım. Evet arkadaşlar, annemin evine geldim. Ben yaprağı hallettim. Annem de kuru dolmalık ne ayarlamış?
Al şunun altına koy.
Düdüklünün altına koyma anne bir şunu. Önce ne doldu?
Yap ila şey.
Patlıcanlar mı?
He.
Sen patlıcanlar doldu, ben yaprağı sarayım.
Şöyle az az koyacağım, bir şeysi yok.
Yaprağı sarayım.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Kanalımıza, evimize, yurdumuza, yuvamıza, hanemize. Bunu çok koymayacağım. Şişer bu. Hah şu.
Ha şöyle olmaz işte ya. Bak şöyle, şöyle bak, şöyle bana bak.
Koy içine.
Doldurma bunu. Bu şey der, kuru dene.
Ne olur?
Kabarır.
Yaprağı sarayım da.
Yaprağı da küçük küçük koy işte bak şöyle bir cincik koy ver.
İşte bak yaprağı ben ince sararım.
Öyle öyle koy ver.
Kalın sarmam.
Sen yaprağı iyi saran canım.
Hı.
Ben de onu şey demem, hoş sarıyorum. Kızı yok ondan.
Maskus değil sen yaprağı sararken anne.
Ben eski hava ya.
Eski kava.
Ha, eski adamlardan. 63 yaşındayım yaprağına.
Gideceğim mi nişana?
Vallahi neyle gideceğim ben.
Araba bulayım gidelim. Anne Suna ablayı bul komşu kız çocuğu.
Öyle mi?
He.
Arabam bu, motorumuzu alma.
Motor nereye koyayım orası seyir tepesine soğukta.
Çevrene oraya salma mı? Beni yıksan gelsen çevrele hayata. Oraya hayata koy.
Şöyle bak gördünüz mü arkadaşlar?
Ne belli.
Yaprağı çok güzel sararım ben.
Arabayı da bulacağım bana. Bak doldurmam ben öyle şişer o. Çok koydum kabarır. Et tutar onu.
Kıymasını kattım, her iç harcını attım. Tuzunu şeyini ayarladım, salçasını, biberini.
Ablam vardı yavrum gitti ne görüyorum? 2 gündür buradaydı. Ha gelmiş abi annemi göreyim diye. 15 gün, 16 gün olmuş ben oraya gidelim. 16 gündür görmezdim. Kızıcık böyle de durmuyor.
Aman hiç çek çek gibi hiç durmadan ağlıyor.
Ha bu gece gördü ya hiç durmadı bir tane.
Git hele git.
Aman durmuyor. Alıştım ama ya, yalnızlığa. Kafam dayanmıyor.
Çoğu zaman bizi de çekemiyorsunuz, sen bağırıyorsunuz diye.
Ha, aman gidelim git.
Herkes evine.
Yine gitsin herkes yuvasına ama.
Uzakta değil ya, şura.
He, sonra yine giderik.
Canın istedi mi gider saraya.
Anne sen gel ben gelmeyeyim diyor. Durmuyor, çocuk durmuyor, üşür. Karnı yağ sobasına çıksın. Bonzoba çıkacak.
İyi.
Dedi.
Sıcak suya ıslattın mı yaprağı? Soğuk suya ıslattın mı akşam? Tuzu gitsin.
Tuzu gitmiş mi?
Ha, tuzu korur muyum ben?
Tuzu gideceği de tuzu. Ha.
Onun tuzu ne yok.
Aşkodan alayım bir patlak.
Ne yapacaksın ya? Kim yiyecek yaprağı ya?
Çok ya bir yağ patlak.
Yeter o bana.
200 lira lan bir şey diyor.
Olsun.
Ama kim kuracak? Bir görse tertemiz adam kurmuş.
Ne yapacaksın? Kunde yaprak mı yiyecek?
Altından çıkaracak şeyi.
Ney? Ha.
Ha iyi ya harir koymuşsun. Çok kodun inmiyor.
Neyi?
İçi şeyi. Patlıcanı. Patlıcan pek iyi olur. Pişti mi nasıl tatlı olur.
Sen ayarlamışsın, ben ayarlamadım, ben yaprağı getirdim, ne bileyim ben.
İyi olmuş.
İçimini ayarladım geldim. Ama bu dinlenelim ya, yorulduk ya.
Oturun bir de ya.
Soba kovam dolayı her şeyi bitirdim.
Dün banyo etti ablamla beni.
Doldurdum.
Esabam da makineye attı. Bak tile attı. Çekeydin orayı. Hayatta çamaşırları.
Aman olsun ne uğrayayım çamaşırlarını neye.
Anne bir daha yiyemem geldi. Çocuğa babam baksın da dedi. Aman aman ben gidiyorum da babam. İşim vardı ne olacağım dedim. Tavukları imleyeceğim. Dudak kutu dışarı çıktı.
Tavuğun biri damdaydı.
Ha ince.
İndirdim, kovaladım tıktı herhal.
Bakalım Mevlütcan.
Yo yo yine aldım.
Bir baksın Mevlütcan.
Kovaladım kovaladım gelirken yoğdu o. Sura çıkmaya çıktığımda.
Baban da görmez böyle sonu. Bir yere gider aman diyeyim.
Tüylerini çözmüşe güzel olmuşlar.
Bir yere girer de çıkamaz. Ne öğrenelim yavrum işte dün çamaşır attı makineme. Beni banyo ettirdi. Ondan sonra bir de senin bildiğin çiğ tavuk etini esota yaptı çocuk. Annem yesin diye.
İyi yapmışsınız.
Ondan sonra çay demle. Zabanına kahvaltı hazırlamış. Ben de tavukları yiyeyim. Bir kuş geliyor, kuş geliyor tavukların gibi. Allah nasıl? Nereden geliyor, ne de birikiyor. Bir araba iniyor ince. Bu neymiş diyorum ya. Çiğden mi yapıyorsun içi?
Hı hı.
İyi tatlı olmuş. Onları bekledim, yedirdim. Ondan sonra soğanı ufacık doğrayacağım içine.
Soğan doğradım. Biberini, toz biberini, nanesini, karabiberini ayarladım.
Şey attın içine isot.
Ben hoşlanmam onu.
O iyi oluyor. O ayrı aldım ben o.
Yo yo yo. Yo ben yemem onu.
Kekik.
Atmam ben onları hoşlanmam. Ben ayarladım içine.
Kekik çok güzel oluyor.
İçine ayarladım anne.
Tilde kuruma iyi oluyor. Hiç toprak ne olmuyor bunlar. Tilde kuruttun mu iyi oluyor.
Yazın Mine yengem bak nasıl maşallah ellerine sağlık. Komşum.
Allah razı olsun.
Allah kuruttu verdi elime dolma telimine.
Ben de tilde kuruttum. Bana verdim de bir zincir. Duruyor. Ben de şey diyeceğim. Bir gün sarayım bunu. Havanın yerine imlene gelir şu zaman yazın. Dedik soğuk. Çocuklar durmuyor.
Onlar sakin eve alışmış. Bağırtı çağırtı yok.
Gürültüyü götürmüyorlar.
Karartıyor hoşlanmıyor çocuk.
Kız mı?
Ağlayıveriyor.
He. Kız durmuyor. Nasıl ses diyor? Küçük ha, cıvıl cıvıl düşüyor.
Küçük diye ağlamaz mı?
He lan maşallah.
Kaç aylık oldu da?
Aralığın 9'unda, şey, ocağın 9'unda 4 ay bitecek. Ya bu ne ayı? Ekim, ocağın 9'unda bitecek.
Aralık.
Ocağın 9'unda 4 bitecek, 5'e dönecek.
5 aya.
He. Ne olsun? Bak oğlum ben nar altına koyayım. Sen oradan yok anne, böyle altına koy.
Patlıcanlar mı?
He, patlıcan sert olur, hiçbir şey. Bana bana döşedim. Görüyor musun? Hı.
İçinde kıyma var ne güzel bu iç.
Kıyması orada şeyde. Pirincine şey daha iyi oluyor bulgur.
Bulgur pirinç kattım onlardan.
Fadime yengen öyle yapıyor saçını niye gelini.
Aman hastalamadan git çoluğu çocuğu oğlu çıkıyor biliyor musun dışarı hastalar. Orta soğuyor ya yine. Öyle.
İyi koy anne. Şöyle deyip durma. Bak ben de yaprağı sarıyorum.
Yok biliyorum da sen şey yani oğlan çok çıkıyor dışarı üşür nedir de. Hastalarda aman diyeyim. Ben kayıp çekemem.
Laf duyuyor ya.
İyi.
Laf duyarlar. Duymadan gitsinler herkes evine yurduna.
Aman iki gün durdu gördü.
Ne olacaklar?
Gördü beni gitti. Yeter. İstanbul'da gelen oldu yazık.
Kime daraldığında giydin Allah uzadı yakın ettin yolları.
Anam iş kutuyu götürmeye vallahi bir patatesim var bir çuval diyor. Geçen diyor dayımın karısı getirmiş dedi. Koyun dedi. Götürmedi bu dedi. Onda çocuğun anası götürecek gitti.
Rahime teyzemizle bu bir felekten gün çalıyor ki arkadaşlar.
Doldurmam böyle sen bunu doldurma öyle bak şişer o.
Kız doldurmam ben bilmiyor mu?
Geçen doldurmuşsun nasıl? Hep yarılmış. Böyle ağzını kapatacağım.
O biberini çok ıslatmışsın bilemeden. Suyu kaynatmışsın sobanın üstüne kaynamış durmuş, ben işlere daldım.
Yo yo. Ilık suyla şu kenara koyacağım. Orada duracak. Ilık suyla. O yumuşayıyor mu tamam. Bu haşlanmaz.
Gayrı belledik.
Böyle iyi olur.
Bellemişik gayrı.
O kadar olacaktı.
Her acemiliğimiz olur ana.
Ben de şey sandım. Daha çağırdım Mevcan kalktı baktı. Babam geldi kalk dedi baba.
Bu evdeydim ha.
Daha işiymiş o da.
Haline çıktım gördü beni halaş.
Gördün mü?
Ne yapacak da verdi yazık.
Ne bileyim bakayım annene bassanla gelemedim demiş. 20 lira demiş. Mevcan'a vermiş. Mevcan da aldı. Baktı aman alamadım o dedi. Bir şey aldı dedi. O da topaklamış bile üflemiş soğukmuş. İmine de alamadı vermedi. İlle ördeğe tut da seveyim. İmine ördek aldı ona iki tane küçük. Balkonda dursun diyor. Pazardan alayım da diyor. Icık böyle buraya getirelim diyor. Bir dişi bir erkek alayım da orada oynar dedi. İnci diye dedi bari alayım dedi. Hayatı var. Kutuyla koysun hayatta dursun. Akşam önce şeye koysun. Aralığa aradan sabahına çıkarsın geri. Oynasın onunla.
Aksaray'da ördek mi gezdirecek apartmanda?
Var bahçesi var apartman değil. Evin önünde var. Bir basmalar gibi aspası var. Dört tane aspası var. Kayısıların evi var. Kesmezse Mevcan şey iç.
Kayseri benim.
Benim de işte var benim de şey, Mevcan şey gördü ya. Şeyine gidiyor o da. Kiraz, çilek. Ha, yaprak çoğumuş ben hiç sen böyle Hacca dedi canım dedi. 3-4 kere sarılır dedi. Yazık. Hacca diyeceğim ben.
Değil mi adını? O da nişana gider bu on.
Ha he he diyor bir boş gün geldi oturalım dedi daha.
Kız nişan bu on, nişan var kız. Nişana gidecekler kız.
Ha yakına orada komşular orada.
Akraba.
Hemen.
Fevzi halamın nesi olur?
Aman he kız.
Akrabası olur.
İnerlerden.
Tabii.
Hacca oraya gelir bu.
Evet.
İnerlerden.
Firuze Hanım demiş zaten. Senin bildiğin gibi ben bilirim, benim bildiğim de siz bilmem demiş.
Ya gideceğiz, gitme olur mu ya?
Fatma demiş.
Biz kız tarafıyız, oğlan tarafı, iki taraflıyız.
Fatma demiş. Size, bize o yana verelim demiş Fatma'ya.
Hayırlı uğurlu olsun.
O zaman siz ilave tabir verin demiş Fatma. Biz de başka illere verelim demiş. Fatma demiş. Kız dedi. Kız kendi getirdi.
Gelin kız.
He adı ne?
Lamia.
He, Rafet abi İlami'nin ne diye dedim bu. O. Babam dedi ki gelin içeri gelin İlami yengen evde dedi. Yoksa başka illere verecek dayı dedi.
Kiminle git geldiler?
Ne arabada bir diye vardı.
Bacısıdır ya da Suna abladır.
Şeyin kızı gelini da. Şeyin gelini Ayşegül'ün. İkisi kalıyorlar.
Fatma mı?
He.
Hı.
Ayşegül'ün ablam var onun gelini. Taksiyle gelip dağıtıyorlar.
Ne kadar yağ neyi döktüm.
Ya az ya ya.
Yaprak yağlı yenir ana.
Üstüne gezdirilir, içine atılmaz ki.
Üstüne gezdirmem ben.
Üstüne de yumuşak tutuyor diyorlar. Öyle yiyorlar. Yemek hazır olsun iyi.
Neye ya? Gelen olur giden olur.
İki iki, iki iki koyuverdin tabaklara nasıl iyi olur çayın yanına.
Hazır dursun.
Bir ilek yine hayatını. Patlıcanını ek.
Ben Aksaray'da ziraat stili alırım.
Patlıcanını ek. Salatalığını ek.
Melihcan telefon çalıyor. Arayan kim? Bir mesaj attı. Nişana gideceğini diye soruyorlar herhalde. Mesaj geldi.
Gidelim bari de. Kaçta 2'de mi?
Herhalde davetiye daha şurada ya.
Diye davetiye bak.
Kimin nişanı?
Ben birer kaşık koyuyorum bunların içine. Şiş kabarır. Bir de üstüne taş koy. Taş var dışarıda çiğ taşı.
Taşım var benim evde.
Var mı? Suyunu çok koy. Üstü bası şöyle üstü basa koyuver. Onun altında kız ondan pişer o.
Kız bu on pişiriyor mu ben ya?
Yok. Yani çok sulu gitme. Çeksin suyunu. Altına koy.
Yukarı gidelim o zaman.
Yo ben ne olayım yukarıda gitmeyeyim ya. Çıkamam vallahi çıkamam. Onun için ev yok için değil çıkamıyorum. Şu içi de çıkamıyorum vallahi.
Yavaş yavaş çık da bu pişince gireyim.
Yok yok. Babam koruyor ya sen çıkamıyorum. Ben bayağı yatacağım bu hiç uyumadım. O 3'te kalktı o kız. 4'te kalktı, 5'te kalktı, 3 kere kalktı ben de kalkıyorum. O kalkınca uyanıyorum. Uyuyamıyorum.
Ağlar ya.
Ağlıyorum.
Bebek.
Ablam da kalk bakalım diyor. Yazık.
Ne olsun?
Onun için neler çekti saçını bu da abi sen gibi.
Kocadık gayrı.
15 sene gurbetlerde ne olacak yazık çocuk.
Onun gurbeti de beni niye ağırdı ya?
Sen de çalışmayla, düşünceyle.
Ben hiçbir şey düşünmem Allah'a şükürler olsun değil. Sar yaprağını.
Aşağıdan iyi olsaydı biraz ağzı yaradı.
Ağzı nasıl yara anne. Gitti başım.
Sonradan hastalanmış kız. Şey de diyeceğim Salat'ın öldüsünden ya. Gelin dedi, gideceğim dedi. Nereye dedim kız dedim. Kayseri'ye gideceğim dedi. Şey bekliyorum dedi. Ne oğlanın adı kız İdris'in dedi. Ya da o İdris'in yanına gideceğim dedi. Oraya niye gitmemişler?
Arkadaşlar gördünüz mü takipçilerim?
He.
Dostlarım yaprağı da sardım şöyle. Bakın. Gördünüz mü? Sevgili dostlarım, arkadaşlarım. Her iç harcını ayarladım. Soğanını, şeyini. Dostlarım annem de dolma biberleri doldurdu.
Az kaldı canım.
Bugünlük de videomuz böyle olsun. Sonlandıralım arkadaşlarım, değerli dostlarım.
Buyurun vallahi gelin yiyelim uzaktalar.
Arkadaşlarım.
Vallahi gelin.
Hoşça kalın, dostça kalın, kanalımda kalın. Allah'ıma emanet olun.
Sağ olun, var olun.
Kalın sağlıcakla kalın. Rafet kardeşinizin mutlu pazarlarınız olsun. Bugün biz evdeyiz arkadaşlar.
Bugün pazar arkadaşlar, tatil burada.
Bugün tatil evdeyiz.
Bana da tatil arkadaşlar, yarın gideceğim.
Görüşmek, buluşmak üzere. Şimdilik hoşça kalın. Allah'ıma emanet olun. Değerli arkadaşlarım, izleyicilerim, annemin evinden tüm değerli dostlarıma sevgilerimizi, selamlarımızı iletiyor.
Herkese selamlar olsun.
Kal sağlıcakla kalın.
Like atın.
Hayırlı, uğurlu pazarlarınız olsun.
Like atın.
Beğenileri yapmayı unutmayın.
Mesajlarınızı yazın, beğeniler yapın. Atlayıp etmeyin. Like'larınızı atın arkadaşlar. Ücretsiz, parasızdır.
Bir aboneler mi?
Herkese selamlar olsun arkadaşlar.
Haydın kal sağlığıyla takipçilerim.
Haydi. Hoşça kalın, hoşça kalın.